Merhaba, geçtiğimiz hafta Merkez Bankası politika faizini piyasa beklentisine paralel şekilde %17'de sabit tuttu. Bizim arttırım beklentimiz ise karşılanmamış oldu. Merkez Bankası'nın 2023 yıl sonunda ulaşmayı planladığı %5'lik enflasyon hedefi PPK karar metnine eklendi ve hedefe ulaşılana kadar sıkı para politikasının süreceği vurgusu güçlendirildi. Merkezi yönetim bütçesi geçen sene Ocak ayında Merkez Bankası'nın hazineye aktardığı kar transferinin yarattığı baz etkisiyle belirgin şekilde genişledi. 12 aylık birikimli bütçe açığının GSYH'ye oranı aylık 0,8 puanlık artışla %4,3'e çıktı. Merkez Bankası'nın hazineye kar aktarımının bu yılın Nisan ayında, yani normal zamanında yapılacağını ve bütçedeki bozulmanın bir kısmının geri alınacağını değerlendiriyoruz. Şubat ayında TÜİK Tüketici Güven Endeksi yükseldi ve tüketici güven ortamının iyileştiğini yansıttı. Hazine geçtiğimiz hafta 4 tane ihraç gerçekleştirdi ve değişim ihaleleriyle birlikte Şubat ayındaki toplam borçlanma 28,8 milyar TL'ye ulaştı. 12 Şubat haftasında yurt içi yerleşiklerin altın dahil döviz hesapları 1 milyar dolar yükseldi ve DTH'lardaki düşüş kesintiye uğradı. Hisse senedi, tahvil ve Eurobond kanalıyla toplam 0,3 milyar dolarlık sınırlı bir yabancı fon girişi yaşandı. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch, Türkiye'nin kredi notunu BB- olarak teyit ederken görünümü negatiften durağana çekti. Olumlu yöndeki revizyonun gerekçesi olarak yeni ekonomi yönetiminin daha geleneksel politikalara yöneliminin Türkiye'nin dış finansman risklerini azalttığı gösterildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan illerin vaka sayıları ve aşılamaya göre sınıflandırılacağını, böylece kademeli normalleşmenin Mart ayından itibaren başlayacağını duyurdu. Japonya ve Euro bölgesinde bileşik PMI Şubat ayında öncü verilere göre yükselse de daralma bölgesinde kalmayı sürdürdü. ABD'de büyüme bölgesinde olan bileşik PMI ise yükseldi. 2020 yılının tamamında Euro bölgesi %6,8, Japonya %4,8 daraldı. Geçtiğimiz yıl ABD'deki küçülme %3,5 ile daha sınırlı olurken Çin ekonomisi %2,3 büyüme kaydedebilmişti. ABD'de Ocak ayında perakende satışlar Aralık 2020'de kabul edilen 900 milyar dolarlık mali paketin harcamaları desteklemesiyle yükseldi. Fed'in Ocak ayındaki toplantısına ait tutanaklarda etkin aşılama programı ve mali paketler sayesinde orta vadeli görünümün iyileştiği belirtilse de ekonominin Fed'in uzun vadeli hedeflerinin uzağında olduğu vurgulandı. Japonya'da yıllık tüfe enflasyonu Ocak ayında eksi %0,6'ya yükseldi. Geçtiğimiz hafta gerçekleşen G7 Liderler Zirvesi'nde yoksul ülkelere aşı bağışı yapılmasının gerekliliği değerlendirildi. Ancak ABD Başkanı Biden önceliğinin ABD halkının aşılanması olduğunu kaydetti.
Geçtiğimiz hafta Türk lirası dolar karşısında %1,1 değer kazandı ve dolar TL 6.96'dan kapandı. 2 yıllık tahvil faizi haftalık 12 baz puan yükselerek %14,89, 10 yıllık tahvil faizi haftalık 4 baz puan yükselerek %13,02 oldu. BIST 100 endeksi haftalık %1,4 artarak 1560'tan kapandı. Geçtiğimiz hafta 10 yıllık ABD tahvil faizi haftalık 13 baz puan yükseldi ve %1,34'e çıktı. Euro dolar paritesi 1.21'de sabit kaldı. S&P 500 önceki haftaya göre %0,7 düşerek 3907'den kapandı. Yurt içinde pazartesi günü sanayi sektörüne dair önemli birer öncü gösterge olan reel kesim güven endeksi ve kapasite kullanım oranı, cuma günü ise Ocak ayına ait dış ticaret istatistikleri açıklanacak. Ticaret Bakanlığı'nın ay başında açıkladığı öncü verilere göre dış ticaret açığının yıllık 1,4 milyar dolar azalarak 3,1 milyar dolar olmasını bekliyoruz. Son olarak hazinenin yurt içindeki ihraçları takip edilecek. Yurt dışında ise Euro bölgesinde tüfe enflasyonu, ABD'de dayanıklı mal siparişleri ve 2020'nin 4. çeyreğine ait GSYH büyümesinin ikinci tahmini açıklanacak. Beklentiler 2020'nin 3. çeyreğinde %2,8 daralan ABD'nin 4. çeyrekte %2,4 küçüleceğini yansıtıyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi haftalar dileriz.